Merhabalar, biz Teknofest'te İnsanlık Yararına Teknoloji kategorisinden katılan Coffee Addicts takımıyız. Ben Murat Furkan Şen.
Ben Rukiye Sena Karaduman. Hepimizin bildiği gibi şu an tüm dünya olarak Covid on dokuz pandemisiyle mücadele ediyoruz. Ve bundan dolayı da uzaktan iletişim hepimiz için çok önemli bir hale geldi. Fakat uzaktan iletişimin de bazı problemleri var. Uzaktan iletişimin en yaygın problemlerinden biri de insanların istedikleri içerikleri ekranlarından paylaşamamaları ve bunun yüzden de iletişim kalitesinin düşmesi. Biz de projemizde bunu hedef aldık. Peki bu soruna nasıl bir çözüm önerisi sunduk?
Biz az önce bahsettiğimiz probleme çözüm olarak dijital bir asistan geliştirmeyi düşündük. Asistanımız arayüzü sayesinde kullanıcıdan, kullanıcıdan aldığı girdileri işleyerek kullanıcının istediği içeriği istediği kişilere ulaştırılabiliyor. Böylece ne kadar altyapı sorunları olsa da kaliteli ve sağlıklı bir iletişim kurulmuş oluyor. Peki biz bu proje ile ne hedefliyoruz diye soracak olursanız eğer,
Biz projemizde uzaktan eğitim sürecinin daha verimli olmasını, uzaktan yapılan ve insanların geleceklerini etkileyen iş görüşmelerinin problemlere takılmamasını, samimi arkadaşlık ortamlarının kolayca dijitale aktarılabilmesini ve şu an yeterince baskı altında bulunan bireylerin iletişim tarafından daha rahat davranmasını hedefledik.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.